Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun, iyi günler.
Özer Bey.
Fatih Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İş güç koşturuyoruz işte.
Sadık Beyler bizdeymiş.
Haberim var.
Ben eve gidiyorum. Buyurun beraber gidelim isterseniz.
Olur tabii. Buyurun.
Hadi bakalım.
Ay, nasıl?
Yani Derya bu elbise pek olmadı gibi.
Öbürünü mü giysem?
Ya evet, bir de bence bu ayakkabılarla hiç olmaz.
Bence oldu gibi ya. Ama biraz zor yürüyorum. Bir tut elimi deneyeyim.
Gel. Dikkat. Derya.
Dur bir de geri geri gideyim.
Hadi. Geri geri niye gidiyorsun?
Alışacağım işte böyle.
Tamam.
Dönüş. Ben burada bir dengede durayım. Sen bana diğer elbiseyi ver çabuk.
Krem rengi olanı mı?
Evet çabuk çabuk.
Bak bu güzel ama. Tut. Ay bu çok güzel olur sana.
Hakan beni böyle kıyafetlerle görsün bakalım. Anlasın kimmiş çoluk çocuk. Saçımda topuz mu yapsam?
Ay yok daha neler Derya. Düğündeki gelinin kız kardeşi gibi olursun, topuz olmaz.
Sen yaparsın benim düğünümde.
Yok, ben senin düğününde Rüçhan Hanım gibi giyineceğim. Hatta bak şimdi. Tut beni.
Ben kendimi zor tutuyorum.
Dur. Bak. Uh, bak şimdi. Bu deniz, bu güneş, dağlar hepsi benim. Hatta şu kuş, o da benim. Sus! Sakın sesini çıkarma yoksa senin tüylerini yolarım.
Ben de senin tüylerini yolarım.
<laughs> Ya.
Ay Nesin'im, nice mutlu yıllarımız olsun.
İnşallah.
Yüzüne her baktığımda o içime işleyen sıcacık gülüşün yüzünden hiç kaybolmasın. Benim güzel karım.
Aman artık incitmeyin birbirimizi.
Bizim yıl dönümümüz de aradan çıktı böylece Hikmet.
Sadıkların sayesinde.
Nice mutlu seneleriniz olsun.
Çok teşekkür ederiz Rüçhan Hanım. Ya ayrıca bu güzel sofra ve nazik davetiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Sizleri memnun ettiysem ne mutlu bana.
Rüçhan Hanım, yani maşallah ordu doyar bunlarla.
Eniştemize de ayrı teşekkür ederiz.
Küçük bir yardımdı sadece.
Hikmet, ne zaman pişecek bu balıklar? Açlıktan öldüm.
Bu delikanlı kim?
O bizim oğlumuz artık.
Oğlunuz mu? Anlamadım.
Mesut kimsesiz. Sokaklarda yaşıyordu. Artık bizimle beraber biz manevi ailesi olduk. O da bizim oğlumuz oldu.
Ah, nasıl yani? Sokaktan mı aldınız?
Sokakta değil Mesut. Nesin teyze Sadık Baba seviyor, Mesut kardeşleri seviyor. Sadık Baba'ya söz verdi Mesut. Yemek yiyecek, sessizce oturacak, yemek yiyecek.
Mesut'un biraz sağlık problemi var anlaşılan.
Mesut bir çocuk gibi saf ve iyidir. Sadece sevmeyi ve sevilmeyi bilir.
Ne diyeyim? Beni şaşırtıyorsunuz ailecek.
Mesut, bahçeyi evi dolaşmak istersen dolaşabilirsin. Bir şey istersen de bana söyle. Tamam?
Mesut Nesin teyze Sadık Baba'ya söyler, üzmeyecek kimse.
Peki tamam.
Ha, merhaba. Kusura bakmayın geç kaldık.
Estağfurullah.
Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nesrin Hanım nasılsınız?
İyiyim.
Özer Bey'le yolda karşılaştık. Davet edince kıramadım kendisini. Rüçhan Hanım nasılsınız?
Sağ olun.
Bunu da mı getirdiniz ya?
Geldi yine yüksek gerilim amcası.
Damat ne haber?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ben ne tarafa oturayım?
Ha, şöyle geçelim, ben bir sandalye isteyeceğim. Ayla bir sandalye alabilir miyiz?
Yalnız kral bahçeymiş ha Özer Bey.
Amma gelirmişsin be oğlum.
Eve uğradım, üstümü değiştirdim baba.
Arabayı da bırakmışsındır artık. İşin de bittiğine göre.
Kim söyledi sana?
Dışarı çıkacaktım. Arabayı otoparkta görmeyince.
Yapma baba. Randevuların hep doluydu bugün. Defterine baktım.
Nesrin Hanım geldi.
Gördü bizi demek ki.
Oğlum, otur konuşalım. Bak, üzülmeni istemiyorum. Bak, Nesrin Hanım'ın da öyle bir niyeti yok. Seninle de bir sorunu yok.
Dönüşte mi o zaman sorunu var? Ne oluyor baba anlamıyorum ki.
Kızını korumaya çalışıyor.
Benden mi? E ben ne yapmışım ki dönüşe?
Üzülmesini istemiyor. Bak, daha çok gençsiniz, lisedesiniz. Öyle ciddi arkadaşlıklara, erken verilen sözlere gerek yok. Hem üniversiteye gideceksin, kız üzülecek.
O zaman herkes lise sonunda bütün arkadaşlarını silip atsın. Üniversiteye gidince ayrılıp üzülmeyelim diye. Bu nasıl bir bahanedir ya?
Dönüş için bu böyle oğlum.
Ya neden dönüş işte? Ben de onu merak ediyorum.
Çünkü, çünkü böyle olması gerekiyor. Artık nedenini, nasılını sormayı bırak. Zamanı gelince öğrenirsin. Kızı da üzme, sen de üzülme. Hadi çıkalım.
Sabah annemleri konuşurken duydum. Böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorlardı. İşte dönüşün durumu belli falan diye.
Ayla, servisi başlatabilirsin.
Özel günlerden hiç hoşlanmayan Rüçhan Hanım'ın gerçek niyeti bize bir yemek daveti vermek, sevincimizi paylaşmak değildi elbette. Onun yıllardır aç olduğu, sevmek, sevilmek gibi duygularla yaşayan ailemize kendince bir oyun oynuyordu. Aç kalma sırası bizdeydi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.